Merhaba.
Merhaba.
Balıkesir'in lezzet noktası Bir Kova Pilavı denediniz mi?
Hayır, denemedim.
Denemek ister misiniz?
Olur, deneyelim.
Hadi gelin deneyelim. Güzel mi? Beğendiniz mi?
Evet, beğendim.
Takipçilerimize tavsiye eder misiniz?
Evet, tavsiye ederim.
Bugün Balıkesir'in ilk ve tek kova pilavcısı Bir Kova Pilav'dayız. Burada birbirinden farklı lezzetlerle barbekü, köri, tavuklu, kekikli, sporcu, Meksika usulü ve özel karışımlar. Hepsi kova dolusu lezzetle sizleri bekliyor. Hem kaliteli hem uygun fiyatlı. Lezzeti kovalamak isteyen herkesi bekliyoruz. Adres Eski Kuyumcular Mahallesi, Mekik Sokak, Takıcılar Sokağı girişi.